Sayın önceki dönem il başkanım, değerli yol arkadaşlarım ve basın mensupları, öncelikle hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. elli bir ilde genel merkezin görevlendirmesiyle milletvekillerimiz şu an sahada. Biz de bugün İzmir Milletvekilimiz Sayın Atila Sertel'le oda çalışması gerçekleştirdik. Pazartesi yine çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere yaklaşık bir yıl önce yirmi altı milletvekili, dört parti meclis üyemiz sahada yoğun bir üç günlük çalışma gerçekleştirmiş. Ardından Genel Başkanı ağırlamışız. Ardından Kadın Kolları Genel Başkanımız, herkes çalışmakta. Bakın ülkenin geldiği durum ortada. Adalete baksanız bugün adil yargı vermeyenler, Anayasa Mahkemesi'nin kararını reddedip uygulamayanlar nerelere geliyor görüyoruz. İnsanlar bununla ödüllendiriliyor. Siyasetin dilinin geldiği seviyeye bakıyoruz. Bugün ülkeyi yöneten, herkesin Cumhurbaşkanı olan, herkese eşit, tarafsız davranması gerekmek, e, gerektiği için yemin içen bir insan Gezi direnişindeki kadınlarımıza sürtük diyebiliyor. Artık bu iktidarın değişme zamanı gelmiştir. Bugün başta Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere tüm parti meclis üyelerimiz, M Y K üyelerimiz, örgütlerimiz ayakta ve çalışmaya devam ediyor. O açıdan ben bugün buraya çalışmaya gelen Sayın Atila Sertel Milletvekilim, Uşak Milletvekilimiz Sayın Özkan Yalım'a çalışmaları için teşekkür ediyorum. Sözü fazla uzatmadan Sayın Vekilim Özkan Yalım'a sözü bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim Sayın Başkanım. Zaten salon küçük, e, mikrofonsuz e, konuşabiliriz. Değerli çalışma arkadaşım Atila Sertel'i bugün burada ağırlıyoruz ve de e, dışarıda, sokakta hem vatandaşımızla hem de sivil toplum örgütlerimizle bir araya geldik. Onların dertlerini, onların sorunlarını dinledik ve de çözüm önerilerimizi sunduk. Ben e, bununla başladım. E, kendisine hoş geldin diyorum tüm sizlerin adına. Ben e, ona hoş geldin dedikten sonra tabii ki hepinizi selamlıyorum. İl başkanım, merkez ilçe başkanım, ilçe başkanlarımız, il genel meclis üyelerimiz, değerli yöneticilerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve de çok değerli bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin her gününde hep birlikte bir arada olan çok değerli arkadaşlarım. Hepinizi ilk önce selamlıyorum. Ve de e, çok fazla sözü uzatmadan e, değerli vekilimiz, e, İzmir Milletvekilimiz Atilla Bey'e söz vereceğim. Çünkü zamanımız o kadar e, dar ki birazdan saat on dörtte Çilek Festivali'nin açılışını yapacağız. E, biliyorsunuz ilimizdeki tek Sivaslı belediyemiz var Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve de güzel bir festival hazırladık. Oraya da tüm hepinizi de bu hafta sonu, bugün akşam, yarın gündüz, pazar günü hepinizi davet ediyorum diyorum ve de hepinize saygı ve saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız diyorum. Teşekkür ederim.
Çok kıymetli il başkanım, önceki il başkanım, yönetim kurulu üyeleri, Ankara'da birlikte görev yapmaktan onur duyduğum çok kıymetli milletvekili arkadaşım Özkan Yalım ve örgütümüzün çok kıymetli üyeleri, basınımızın, Uşak basınımızın çok değerli temsilcileri. Bugün e, Sayın İl Başkanımız Ali Karaoba'nın yaptığı bir e, program temelinde Uşak Esnaf Odası'nı ziyaret ettik. Orada başkanla görüşme yaptık. Uşak Şoförler Odası ziyaretini gerçekleştirdik. Uşak Damızlık ve Sığır Yetiştiricileri Odası'nı ziyaret ettik. Uşak Esnaf ve Kefalet e, Odası'nı ziyaret ettik. Orada Ayakkabıcılar Odası Başkanı, Dokumacılar e, Odası, Kahveciler Odası Başkanı ve Manifaturacılar Odası Başkanı ile birlikte sohbet etme imkanı bulduk. Son olarak da Uşak Zirai Aletler Odası ziyaretini tamamladıktan sonra il başkanlığımıza geldik. Burada gördüğüm ve yaşadığım diğer kentlerle aynı noktada birleşiyor. Bütün oda başkanlarımız Türkiye'de zam, zulüm ve sıkıntı içerisinde olduklarını söylüyorlar. Bir malın sattıkları fiyatı alamadıklarından yakınıyorlar. Özellikle üreten kesimdeki oda başkanları, örneğin ayakkabıcılar odası, örneğin manifaturacılar odası, üretimin maliyetini karşılayacak noktada olmadıklarını ve işlerin oldukça düşük seyrettiğini ifade ediyorlar. Taşımacılık sektöründe bulunan oda başkanları ise halkın sırtına binen zamların, taşımacılık zamlarıyla bile sorunun çözümlenemediğini, çünkü mazotun her gün zam aldığından yakınıyorlar. Orada kendileriyle ortak bir noktaya vardık. O nokta şudur: Türkiye artık yönetilemiyor. Türkiye savrulmuş vaziyette. Türkiye'de Türkiye'yi uçuracağım diye tek adam olma yetkisini eline alan kişinin
Uçurumdan aşağı.
artık Türkiye'yi yönetemediği gibi halkımıza hakaret eden, halkımıza her gün televizyon ekranlarından Sorun yaratan ve toplumu ayrıştırmaya yönelik kötü bir dil kullanan bir yönetim anlayışı içerisine geldiği hepimiz tarafından biliniyor. Türkiye Cumhuriyeti bunu hiç hak etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan yurttaşlarımız, vatandaşlarımız bu hakaretleri hiç hak etmiyor. Çünkü bu ülkenin insanları namuslu insanlar, onurlu insanlar, kişilikli insanlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün efendiler diye seslendiği Türkiye Cumhuriyeti'nin bireyleri ve Türkiye'de yaşayan hiç kimseye, kimsenin hakaret etmeye, kötü söz söylemeye hakkının olmadığını düşünüyoruz. Oda başkanlarımızla vardığımız nokta Türkiye'de sorun olduğu ve Türkiye'de sorunların çözüm noktasının bizim tarafından aranmamız gerektiği noktasıdır. Ben de kendilerine şunu söyledim. yirmi yıldır bu ülkeyi yöneten ve tek adam olarak yaklaşık dört yılı aşkın süredir tek adam olarak Türkiye'yi yöneten kişinin ülkeyi ne hale getirdiğini hepimiz biliyoruz. Biz sorun var diyoruz, onlar sorun yok diyorlar. Zaten sorun olduğunu tespit edenler ancak sorunları çözebilir. Sorun olmadığını söyleyenler zaten sorunu çözemezler. Biz halkın çektiği sıkıntıyı anlatıyoruz. Halk giderek yoksullaştı. Emekli iki bin beş yüz üç bin lirayla dört bin lirayla değil ayın sonunu, ayın beşini onunu getiremez derken onlar hiçbir sorun olmadığından söz ediyorlar.
Kendilerinin sorunu.
Kit komisyonunda diyorum ki, arkadaşlar diyorum, geçen sene diyorum iki milyon dört yüz doksan sekiz bin ton kömür dağıtmışsınız. Bu sene bu rakam bir milyon iki yüz bin tona düşmüş. Çok büyük azalma var. Niçin fakir fukaraya bunca yoksulluk artarken kömür dağıtımını bir milyon tonun üstünde azalttınız diyorum. Oradan AK Partili milletvekilleri oturdukları yerden halkımız zenginleşti diye sesleniyorlar. Dönüyorum, diyorum ki halkımız zenginleşti mi diyorum, doğru mu duydum diyorum. Evet diyorlar, zenginleşti. Bir daha dönüyorum düzeltsin diye. Halkımız zenginleşti mi, gerçek mi söylüyorsun, doğru mu söylüyorsun, yanlış mı duyuyorum diyorum. Hayır diyor, halkımız zenginleşti diyor. Ben de dönüyorum, Allah size akıl fikir versin. Diyecek bir şey bulamıyorum. Çünkü halkın arasında yoksunuz. Halkla temasını kesmişsiniz. Saraydan bakıldığı zaman hiçbir sorun yok arkadaşlar. Çünkü en organik gıdalarla bir kuruş vermeksizin bütün masraflar saraydan, Bir sülale, bir A K P cenahı istediği gibi en rahat, en lüks, en şatafatlı hayatı yaşıyor. Ama günümüz Türkiye'sinde esnaf, köylü, üretici, emekli, işçi, memur, herkes büyük bir sıkıntı içerisinde. Biz bunları söylemeyi devam edeceğiz. Ama çözüm yollarını da bulacağız. Uşak'ta bugün yaptığımız ziyaretlerdeki asıl amaç Uşak'taki sorunları saptayıp yarın iktidar olduğumuzda Uşak'taki sorunları çözümleyebilmek için bir yol haritasının, bir çözüm noktasının raporlamasını yapıyoruz. Gittiğimiz bütün kentlerde hazırladığımız bu raporlarla Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda ilk gün ne yapacağımızı bilerek yola çıkıyoruz. Ve şunu bilin, Atila Sertel olarak iki bin on sekizden bugüne İzmir Milletvekili olarak Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun bize verdiği görevle ya da kişisel olarak tam elli bir vilayeti gezmiş, yaklaşık iki yüzün üzerinde ilçede çalışma yapmış, gezmiş, esnafı, vatandaşı karış karış gezmiş bir milletvekiliniz, bir arkadaşınız, bir dostunuz, bir kardeşiniz, bir ağabeyiniz olarak size şunu söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olmaması için hiçbir sebep yok. Ve göreceksiniz, bugünü aklınızın bir köşesine not edin. İstanbul seçimleri için de aynı şeyi söylemiştim. on on iki milyon farkla Cumhurbaşkanlığını biz kazanacağız. Halk kazanacak. on on iki milyon farkla kazanacağız. Ve biz iktidar olacağız. Ve bu iktidarımızla üretimi arttıracağız. Önce israfı önleyeceğiz. Önce sarayın bir milyon yedi yüz bin lira olan aylık elektrik aydınlatma rakamını sıfırlayacağız. Soğutma bir milyon dokuz yüz bin lira olan soğutma bedelini sıfırlayacağız. Isıtmasını sıfırlayacağız. Bir insanın ayağının altında iki yüz elli üç yüz makam arabasını sıfırlayacağız. on üç uçağı bire indireceğiz. Ve biz israfı önleyeceğiz önce, sonra üretimi arttıracağız, tarımı destekleyeceğiz, küçük esnafı destekleyeceğiz, üretenleri kazanan hale getireceğiz. Mutlaka bunu yapacağız. Ben sözlerimi uzatmak istemiyorum. Göreceksiniz. İlk seçimde hepinizin, herkesin yüzü gülecek. Kadınlarımıza, gençlerimize, çocuklarımıza hakaret eden değil, Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde, şanlı Türk bayrağının altında kimsenin kimseyi ötelemeyeceği, kimsenin kimseyi küçük görmeyeceği, kimsenin kimseyi inancı gereği, rengi gereği, ırkı gereği, mezhebi gereği Ötelemeyeceği bir cumhuriyet sevdasıyla buluşacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti topraklarında, Kuvayi Milliye topraklarında ulusal birliği yeniden sağlayacağız. Bizi kimse bölemeyecek, kimse parçalayamayacak. Şanlı Türk bayrağımızın altında beraber kardeşçe güzel, mutlu günler yaşayacağız. Üreten bir Türkiye olacağız. Çocuklarımıza aş olacağız, iş olacağız. Kararan yüzlerimizi güldüren bir iktidar olacağız. Herkese en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Buyur Alaaddin.
Şimdi vekilim, e, geçtiğimiz gün Deniz Yavuz Yılmaz hanımefendi ile bir soru önergesi vermiştiniz. E, evet erkek pardon.
Deniz Yavuz Yılmaz erkek.
E, bu Eti Maden e, bor karbür tozuyla e, zırh üretecekti. E, bunu da makine kimya olarak biz üretelim demiştiniz. Bununla alakalı bir gelişme var mı? E, bir de e, biraz önce de söylediniz. E, bu AK Partili vekiller işte e, halk zenginleşti ve bununla alakalı bir çağrıda bulunmuştunuz. Halkın içine beraber inelim diye AK Partili vekillerden cevap geldi mi?
Alaaddin arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Çok e, önemli iki konuya değindi. Birincisi, Türkiye'de bor çok önemli bir servet ve Türkiye'yi e, ayağa kaldıracak bir e, enerji. Bor karbür dünyada Çin'den sonra Türkiye'de çelik zırh üretiminde e, hafif olması nedeniyle yirmi kiloluk bir çelik zırhı yedi sekiz kiloya düşürebilecek bir dayanıklıkta ve üçüncü derece sertlikte bor karbür. Bunu Bandırma'da fabrikasını kurdular bor karbürün üretilmesinin. Bu yıl sonunda bor karbür üretilecek. Fakat bunun asıl üretiminin, çelik zırh üretiminin Ankara'da yapılacağını ve özel bir firma ile anlaştıklarını söylediler. Biz de dedik ki bu çok stratejik bir ürün. Yani tankların zırhla kaplanması, çelikten daha sağlam zırh yapılması ve tankların bu zırhla kaplanması halinde manevra gücünün daha yüksek olacağı gerçeği çok stratejik bir ürün olduğu için gelin bunu dedik, özel firmaya vermeyin dedik AK Parti'ye. Bunu M K Y'ye verin dedik. M K Y Genel Müdürünü ben tanıyorum, biliyorum.
E, M K Y üretsin dedik. Bu konuşmayı yaptım ben mecliste. Alaaddin arkadaşım dinlemiş. Hürriyet gazetesinde, diğer gazetelerde de haber oldu. Buna ilişkin herhangi bir gelişme yok. Biz ne dersek diyelim, AK Partili bakanlar, milletvekilleri ne derse desin, Türkiye'de ne yazık ki bu tip faaliyetlere tek kişi karar veriyor. O tek kişiyi siz iyi biliyorsunuz. Onu bekliyoruz. Ama stratejik, askeri ürünler. Örneğin Sakarya'daki tank palet fabrikasının da ordumuzda kalmasını biz çok istedik. Milli bir hadisedir. Fakat tank ve palet fabrikasını Katarlara peşkeş çeken bir yapıyı beraber yaşadık. Bunlar milliyetçi falan değil.
Cumhuriyeti yıkmak için geldi.
İkincisi,
Karşı geldim.
ikincisi, ikinci soru da ee, neydi Alaaddin kardeşim?
Bu AK Partili vekillerin halkın durumu iyi.
Ha. Dedim ki bakın arkadaşlar, halk zenginleşti diyorsunuz. Gelin dedim, İstanbul mesela Sultanbeyli AK Parti'nin en yüksek oy aldığı yerlerden biri. Gelin beraber çıkalım dedim alana. Gidelim. bire bir, ikiye iki, iki milletvekili AK Parti'den, iki milletvekili C H P'den gelsin. Hiç tık yok. Çıkamazlar sokağa. Gelin dedim, Keçiören'e gidelim. Ben İzmir'de bütün semtleri gezen bir insanım. Gecekonduları gezerim, halkın arasında sürekli dolaşırım. Biz halkın içinde milletvekiliyiz. Ben İstanbul'da raylı sistemle seyahat ederken metroyla beni gören vatandaş önce bir şaşırıyor, sonra bakıyor. Ya siz Atila Sertel misiniz diye evet diyorum, ekrandan tanıyor. E ne arıyorsunuz vekilim diyor belediye otobüsünde, işte raylı sistemde. E seyahat ediyorum diyorum, işte Beşiktaş'a gidiyorum. Allah Allah diyor, yani bir milletvekili metroda, belediye otobüsünde. Biz halkın içinde yaşıyoruz. Halkından korkan siyaset yapmasın zaten. Bu zenginleşti diyen arkadaşlara gelin dedim. Buradan da çağrı yapıyorum. Uşak'ın A K P'li milletvekillerine de çağrı yapayım. M H P'li milletvekillerine de çağrı yapayım. Gelsinler. Biz de Özkan Yalım'la beraber çıkalım. Uşak'ın esnafını gezelim bakalım. Halka gidelim bakalım. Halk zenginleşti mi değil mi? Halk zenginleşmedi. Halk yoksullaştı. Yani görünen köy kılavuz istemez ama onlar için sorun değil. Sarayda oturanlar zenginleşti. Doğru. Parmağında bir yüzükle geldiler. Niye fakir, niye fakirdir? Çalmasını bilmediği için fakirdir diyenler şimdi Karun kadar zengin oldular. E olmadılar mı? Oldular. E çalmasını bilmeyen zengin olamazdı. E şimdi doğru söyledi o zaman. Şimdi de doğru söylüyor. Çok zenginler. Manhattan'da oğlu vasıtasıyla para aktararak en lüks semtte, Amerika'nın en lüks semtinde çok katlı güya yurt yapıyorlar. Güya yurt yapıyorlar. Muhammed Ali Clay, ünlü boksörün çiftliğini satın alıyorlar.
Oğlunu kurduğu vakıf aracılığıyla alıyorlar. Sonra genel başkan bunu söylediği zaman bir tane gazeteci kılıklı biri çıkıyor televizyon, diyor ki ya aileyi niye karıştırıyor diyor. E aile girmiş ticaretin içine. Biz karıştırmıyoruz ki, onlar bu işin içine girmiş. E sen gir, girme. Siz Kemal Bey'in oğlunun ismini bile bilmezsiniz. Kızının ismini bile bilmezsiniz. Hiçbir yerde yoklar. Gitti askerliğini yaptı geldi. Namusuyla şerefiyle istese bedelli de yapabilirdi. Yani bizim çocuklarımız, benim oğullarım askerliğini yaptı. Gitti Isparta'da, istesek bedelli yaptırabilirdik. Ama vatan aşkıyla, vatan sevgisiyle asker ocağını görsün diye buradaki insanlarımızın hepsi asker ocağını gördü. Kimi yirmi dört ay, kimi otuz sekiz ay. Ama on sekiz ay, on iki ay hepsi askerlik yaptı. Bu vatan öyle edebiyatla, nutukla yönetilmiyor. Vatan sevgiyle, saygıyla yönetiliyor. Onların hepsini biliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.